Nerede kaldın ya? Patladım sıkıntıdan.
Kızım öyle her istediğin şak diye olmuyor ki. İyi misin sen?
Değilim. Bir gece bile zor dayandım. İçeri girmem değil mi ben?
Vallahi yani biliyorsun Ferit iyi bir avukat. Mutlaka zayıf bir yerden yakalayacaktır. Ben şimdi bizim avukatla da konuştum. Muhtemelen tutuklu yargılanacaksın. Her şeye hazırlıklı ol.
Gerçekten mi? Ne güzel ya. Şimdi içeri girersem o Ayşe de bayram eder. Ama sen beni bırakmazsın burada değil mi? Çıkarırsın.
Kızım ben sana söz verdim ya. Güven bana, çıkaracağım seni cezaevinden. Ama işte anneni ikna etmemiz lazım.
Güveniyorum ben sana. Bırakmazsın sen beni yarı yolda.
Tamam hadi sen şimdi bırak bunları da ben sana giyecek bir şeyler getirdim. Onları giy, mahkemeye 2 saat kaldı hadi. Hazırlan.
Canımsın.
Oynama Hande, oynama.
Oynamıyorum.
Neyse hadi tamam ben gidiyorum. Tamam. Hadi görüşürüz.
Tamam görüşürüz.
Hadi.
Nasıldı sürpriz? Sevdin mi Elif'i?
Tatlı kız. Cana çok yakın. Çok sevdim.
O da bayıldı sana. Uzun zamandır Elif'i bu kadar mutlu görmemiştim.
Neden? Mutsuz olmasını gerektirecek bir sebep mi var?
Yo ama ya insanlarla kolay kolay iletişim kuramaz, ısınamaz yani hemen.
Bana hiç öyle gelmedi.
Tuttu demek ki elektriğiniz. Bazı kuzenler kardeşten bile yakın olur.
Yani büyükler yakın olunca çocuklar da yakın oluyor tabii.
Bende kuzen bile yok. Aslında biz birbirimize benziyoruz seninle Ayşe.
Senin dedemle hiçbir kan bağın yok mu?
Manevi torunum ben. Senin Ferit de anladı, o yüzden kıskandı herhalde seni benden.
Kıskanmasını gerektirecek bir durum yok.
Sahiplenme duygusu biraz fazla onun. Özgüven probleminden kaynaklı bu. Öyle tipler aşırı düşkün olur. Bir süre sonra da sıkar. Ucuz kurtulmuş.
İnsanlar doğru kişiyi bulduklarında sahiplenmek isterler. Ferit'le senin ne alıp veremediğin var söyler misin?
Benim Ferit gibilerle problemim olmaz. Onların kendisi problemdir zaten. Çözünce kendi hallerine bırakırsın ki sen de öyle yapmışsın zaten.
Maşallah. Sen de insan sarrafı çıktın.
Sana da zahmet oldu, sağ ol.
Yok canım, ne zahmeti. Bugün planlanmış ameliyatım yok. Dolayısıyla öyle bir iki hasta bakıp hemen çıkacağım. Sen işin bittiğinde bir alo de gelip alayım, olur mu?
Gerek yok, ben kendim dönerim.
Sen alo de bana, ben gelip alırım.
Gerçekten gerek yok, ben dönerim.
Bir saniye.
Ne yapıyorsun?
Dur.
Ne oldu?
Saçında bir şey kalmıştı, onu aldım.
Tekrardan sağ ol.
Allah'ım sen bana sabır ver.
Ferit. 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 Beni duyuyorsun, niye duymuyorsun?
Niye koşuyorsun boşu boşuna? İçeride karşılaşacaktık zaten.
Birlikte gireriz diye düşündüm. Neyse ben seni bekletmeyeyim. Sen gir istersen, ben de gelirim. Ne oldu?
Bir şey olmadı. Yani aslında diyorum ki Ferit sus. Sana ne yani, sen kimsin ki? Ama tutamıyorum kendimi. Adana'dan buraya özel şoförle gelinmiş. Dedenlerle de hemen kaynaşmışsın, samimi olmuşsun.
Mirza işe gidiyordu. O yüzden beni bıraktı. Bir şey mi ima etmek istiyorsun?
Hayır, bir şey ima etmek istemiyorum. Ben sadece gördüğümü söylüyorum.
Sen beni gördün ve bana seslenmedin, öyle mi?
Neyse. Hadi geç kalmayalım.
Ferit, ben o eve annem için gittim. Annemin yaşadığı eve, doğduğu evi merak ettiğim için. Nerede, nasıl yaşamış onu görmek için gittim. Başka bir şey için değil.
Açıklama yapmana gerek yok.
Doğru, haklısın. Niye açıklama yapıyorsan?
Oo, çifte kumrular da gelmişler. Ama eller ayrı. Ne oldu, ayrıldınız mı siz? Kara kedi mi girdi aranıza? Anlaşıldı. Aşk karın doyurmuyormuş. Sen daha iyilerine layıksın durumları.
Sen işine bak işine. Biz seninle içeride hesaplaşacağız.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz. Geçmiş olsun Zümrüt teyze.
Sağ ol oğlum.
Geçmiş olsun Zümrüt teyze.
Sağ ol kızım.
Ayşe, iyi misin sen?
İyi olmaya çalışıyorum.
Merak etme. Bütün kötüler bir gün cezasını çekecek. İyi oldu geldiğin. Hapse girmeden son kez görüp teselli edersin sevgilini.
Tamam Betül, şimdi sırası değil, tamam? Sırası değil.
Hayatım boyunca merhameti yücelik bildim. Kötülük edene verilecek en büyük cezanın kendini sevdirmek olduğuna inandım. Yalnızca sevgiye inandım ben. Ama öyle olmuyormuş. Zalime merhamet ederek kendime ceza kesmişim ben. Bana ateş ettiğinde ona merhamet etmeseydim bunca kötülüğe cesaret edemeyecekti belki de. Bebeğim yaşayacaktı. Bazılarını sadece vicdanına mahkum etmek yetmiyor maalesef. Hande ve Hande gibiler. Cezasız kaldığı sürece, bu kapıdan elini kolunu sallayarak çıktığı sürece daha da cesaretlenecekler. Sonra gidip başka bahaların, başka annelerin, başka bebeklerin canını yakacaklar. Bir gün tertemiz yüreğinizi kirletip sevdanızdan da vazgeçirecekler sizi. Ve sonunda yuvanızı bile yıkacaksınız böyleleri yüzünden.
Bu kadının nefreti beni öyle zehirledi ki sevgiye olan inancımı kaybettim hakim bey. Hak ettiği cezayı almasını istiyorum. Teşekkür ederim.
Kızım ben sana söz verdim ya. Güven bana, çıkaracağım seni cezaevinden. Ama işte anneni ikna etmemiz lazım.
Kalp Yarası ATV'de.